Cumhurbaşkanlığı seçiminden yenik çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nde kazan kaynıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Yalova Milletvekili Muharrem İnce, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili görevinden istifa ettiğini ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı yedi Eylül tarihinde gerçekleştireceği olağanüstü kurultayda C H P Genel Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Muharrem İnce'nin genel başkanlık için adaylığını değerlendiren C H P lideri Kılıçdaroğlu, gayet güzel arkadaşlar yorumunu yaptı. Peki genel merkezde bu hareketlilik yaşanırken C H P İl Teşkilatı gelişmeleri nasıl değerlendiriyor? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kemal Atikeler, Genel Başkanları Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok çalışkan olduğunu, seçimdeki mağlubiyette Kılıçdaroğlu'nun bir suç olmadığını söyledi.
Şimdi e, ben şunu söyleyeyim. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hakikaten çok sefer oturmuşuz, konuşmuşuz, sohbet etmişiz. Çok insancıl, çok cana yakın, çok e, beyefendi, kibar, nezih bir insan. E, çok da çalışkan bir insan. Adam daha ne yapsın yani işte işini gücünü bu koşturdu, koşturdu, koşturdu. Her yerde miting yaptı, akşama kadar her yerde çalıştı. E, elinden geleni yaptı. Şimdi duyarsız hakikaten dedim ya, bir kır veya kırgın veya farklı düşünen insanlarımızın e, oylarını yeterince kullanmamasında genel başkanımızın bir suçu yok. Adayımız bence dediğim gibi bir çatı adaydı. Birçok partinin destekleyebileceği bir düzeyde bir adaydı. Ve e, iyi de oy alabilirdi. En azından birinci turda bu iş bitmez, ikinci turda e, ikinci tura kalırdı. Ama e, genel başkanımızın bunda bir e, artı dahilinden başka eksi hiçbir dahil yok. E, gerçekten canla başla çalıştığını biliyoruz.
Atikeler, parti içinde fırsat bekleyenlerin var olduğunu ve il yönetimi olarak Kılıçdaroğlu'nun çalışması için fırsat verilmesi gerektiğini düşündüklerini ifade etti.
Parti içinde tabii ki fırsat bekleyen, fırsat kollayanlar var. Ben bu işlere çok sıcak bakmıyorum. Ben şahsen e, genel başkanımıza daha e, çalışması için fırsat verilmesinden taraftarım. İl yönetimi olarak böyle düşünüyoruz. Elazığ ili olarak böyle düşünüyoruz. Hatta sadece ben böyle düşünmüyorum. Birçok il başkanı arkadaşımla da konuştum. Diğer illerden olsun. E, doğusundan, batısından, kuzeyinden, güneyinden. Bütün il başkanlarının da fikirleri, düşünceleri benimle aynı. Yani partimizdeki zaten e, belki sekiz onu geçmeyecek milletvekili sayısı, e, sekiz onu geçmeyecek bazı milletvekillerimiz e, bazı konularda konuşmalar yaptılar, açıklamalar yaptılar. Bu iller tarafından hoş karşılanmadı. E, biz daha e, başkanımıza bağlı, e, daha gayretli, daha çalışkan milletvekillerimiz olsun isterdik.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olmaya hazırlanan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile ilgili olarak ise Başkan Atikeler, Cumhuriyet Halk Partisi'ne dışarıdan bir aday istemediklerini kaydetti.
Feyzioğlu için daha o işlerin erken olduğunu düşünüyorum. Yani siyasete, ben de çok yeni bir siyasetçiyim. Belki bir, birkaç yıldır siyasetin içindeyim. Siyasette bir şeyler yapabilmek için, bir yerlere gelebilmek için çalışmak, tabandan bazı şeyleri izleyip gelip gelmek gerekiyor. Tepeden inme gelip de bir yere başkan olmak veya bir kuruma, bizimki bir Cumhuriyet Halk Partisi, bir kurumsal bir partiye bir şey olmak gerçekten zor bir iş. Hani e, bence çekirdekten, işte delegelikten, ne bileyim il yönetimlerinden filan geçip e, bir şekilde ancak bir yerlere gelmek gerektiğini düşünüyorum. Siyasetin şeyi bu, kanunu böyle.